Arkadaşlar, siz belki inanmazsınız ama yasaklanan çizgi filmi, yasaklanan oyununu buldum. Adı Slap Happy orijinali. Ama ben Google'dan indireceğim için Happy Tree Friends diyor. Haydi başla. Nasıl bir uygulama olacak acaba? Ah. Allah belanı versin. Ne kadar bu? Ya ben seni. O. Ana. Ya şimdi. Hayır, hayır. Allah belanı versin. Hayır ya. Allah belanı versin. Bakıyor bile bana. Testere. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu ne? Kanlı musluk geliyor be. Allah belanı versin. Evet. Bu ne? Hayır. Hayır, yapmayın. Hayır. Bu kadar. Oh. Bu olsun. Play. Play'e basıyorum. Hayır. Hayır. Ha ha, çok komik, Allah belanı. Tamam, geç şunu, Allah belanı vermesin. Gel. Lan. Oğlum ya da ses gitmiyor sandım. Biliyor sandım lan. Neyse. Haydi bay bay.